Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Fransa'dan Türkiye devletimize selamun aleyküm. Bugün istedim ki, ayrıca ben Fransa'da tır şoförüyüm. Bir Türk bakkalı gördüm. Hanımımı mutlu edebilmek için de böyle bir etsiz çiğ köfte seti aldık. Allah nasip ederse hepimiz bundan birer ikişer yemeye çalışacağız. Anamın yolladığı, Allah razı olsun, Türkiye'den nar eşkisi kattık içine. Bilmiyorum ama ben soğanı çok sevdiğim için bu şekilde soğanı da çok kullanmak istedim. Ayrıca içerisine hafif bir su kullandık. Bu Türkiye'deki büyük alüminyum gibi içi tırtırlı tepsi olsaydı bunu yapması biraz daha rahat olurdu. Ama burada biraz meşakkat var. Şu anda bunu yapan terlermiş ya. Ben de gerçekten terliyorum. Üstümdeki kazağa bakmayın. Fransa'nın şimdi her tarafında kar var. İçeri sıcak ama yine de soğuğun etkisi anlaşılıyor. Bu videoyu da YouTuber olan bacım Osmaniyeli Yasemin için düşündüm. Hanımım da şu an telefon elinde bizi çekiyor. O da Osmaniyeli hanımım. Halamın kızı. Onunla bir nasip oldu. Evlilik kurduk. 3 tane kızımız var. Ellerinden öper. Ama şunu söyleyebilirim. Arkadaş, ülkemizde yurt dışına karşı böyle bir ilginin oluşması bizleri burada çok rahatsız ediyor. Gerçekten samimiyetimizle söylüyor. Bizimki nasipti, geldik bir sefer. Ne gidebiliyor, ne gelebiliyor. Ne olduğumuzu biz de anlamadık.
Arkadaşlar, devletimizi sevelim ya, ülkemizi sevelim. Gerçekten Türkiye'mizin gücünü, Türkiye'mizin insanını burada ayrıcalıklı olduğunu ve güçlü olduğumuzu hemen anlayabilirsiniz. Ha, anlamıyor olabilirler. Değişik yorumlu insanlarımız da olabilir ama öncelik ülkemizin. Bunlar kendi insanını çok sever ama inancınız olsun, Müslümanları hiç sevmezler. Direkt yüzünüze sevmiyorum da demezler. Değişik yoldan bunu size bir şekilde akıllıysanız hissettirirler. Yok, akılsızsanız ona da bir şey diyemem. Buradaki şartlar gibi bilemedik zamanında. Değerlendirip dönebilirdik ama dönemedik. Vardır bunda da bir hayır inşallah. Ve ben terlemeye başladım. Demek ki bu terimi de al. Terimi de al. Göster. Demek ki bu oluyor demek. Samimiyetimle söyleyeyim, bir de bu benim ilk deneyimim. Sadece hanımımı, ailemi mutlu edebilmek için deniyor yapmayı. Sadece tepsi gerçekten çiğ köfte tepsisi olsaydı bunu yapması biraz daha meşakkatsiz olurdu diye düşünüyorum. Bizi izleyen Türkiye'mizin insanlarına ayrı ayrı selam ederim. Gerçekten sağlıklı olmanızı, afiyetli olmanızı, hanımların kocalarına, kocaların da hanımlarına saygılı bir şekilde davranmasını Yüce Mevlam'dan niyaz ederim. Her şey bizlerin elinde. Ne diyeyim arkadaşlar? Herkese selamet versin Allah'ım. Görüşmek üzere. Selametle kalın, hoşça kalın.